Hakikaten çok zorlu, sıkıntılı, zahmetli bir siyasi dönemde kongremizi gerçekleştiriyoruz. Sadece Muş için değil, bütün Türkiye için, hatta belki bütün Orta Doğu için muazzam bir baskı, muazzam bir otoriterizm, diktatörlük sevdalısı ve yanlılarının özgürlük ve demokrasi isteyenlere karşı yürüttüğü amansız bir savaş ortamından geçiyoruz. Dikkat ederseniz kanın aktığı bütün İslam coğrafyasında yaşananlar aşağı yukarı aynıdır. Bunların anlayışına bakar mısın ya? Bunun neyini kabul edeceğiz biz ya? Bizi içeri atacaklarmış. Ya kellemiz gitse biz böyle ahlaksızlığı kabul etmeyiz. Siz bize neyi dayatıyorsunuz ya? Böyle bir ilkelliği, böyle bir ahlaksızlığı bedeli ne olursa olsun. Bak net söylüyorum. Bize diyorlar ya, dokunulmazlığı kaldırırız, içeri atarız, şunu yaparız, bunu yaparız. Aklınıza ne kadar büyük bedel ödetmek geliyorsa, elinizden geleni ardınıza koymayın. Ama biz ahlaksızlığı kabul etmeyeceğiz. Sizin dayattığınız bu insanlık dışı onursuzluğu kabul etmeyeceğiz. Sizler de halkımız rahat olun. Öyle dokunulmazlık tehditlerine falan pabuç bırakacak bir parti değiliz biz. Rahat olun. Ve göreceksiniz, göreceksiniz. Bize bedel ödetmek isteyenler siyaseten en ağır bedeli ödeyecekler. Meclis grubumun, temsil ettiğim meclis grubumun yarısı ömrünün yarısını hapiste geçirmiş. Bizi cezaeviyle korkutuyorlar. Var mı böyle bir şey? Kendileri korkudan tir tir titriyor. Bulunduğumuz koltuğu, makamı, mevkiyi kaybederiz diye ödleri kopuyor. Zannediyorlar ki biz de öyleyiz. Ya biz koltuk sevdalısı değiliz. Biz halkımızın davasının, özgürlük davasının sevdalısıyız. Bizim başka sevdamız yok. Sizlerin de içinizin rahat olması lazım. Hiç korkacak bir şey yok. Psikolojik savaş yürütüyorlar. Dokunulmazlık kalksa kıyamet mi kopar? Kalksın, kendileri bilir. Parmak onların, isterse kaldırsınlar. Bu suça, günaha ortak olmak isteyen de kendileri bilir. Ha, ana muhalefet partisi. Tarihe de şöyle geçer, onu unutmasın. Dokunulmazlığımız kalkarsa AKP kaldırdı demeyecekler. CHP kaldırdı diyecekler. Çünkü CHP'nin oyları olmadan AKP'nin, MHP'nin oyları yetmiyor. Böyle bir gerçek var. AKP bu günahı da CHP'nin üstüne omuzlarına yıkmaya çalışıyor. İzleyeceğiz bakalım.
Kaç CHP'li milletvekili bu suça günaha ortak olacak? Bakacağız. Çünkü dertleri HDP'li vekillerdir. Eğer dertleri gerçekten dokunulmazlıkların tümden kaldırılması ise HDP'nin teklifi var, buyurun. Beraber evet diyelim, kaldıralım hepsini. Biz hazırız. Diyoruz ki sadece kürsü dokunulmazlığı kalsın. Yani konuşmalarından dolayı milletvekili tutuklanamaz. Çünkü milletvekilinin elindeki tek gücü dilidir, dili, konuşma. Onu da engellersen vekillik kalmaz. Buna karışmayalım. Bunu koruyalım. Bu dokunulmazlık hepimizin olsun. Ama trafik kazası, trafik suçu ne benim dokunulmazlığım olsun ne senin. Yaralama suçu. Adam mı döveceksin? Milletvekilinin böyle bir yetkisi olamaz ya. Sen birini dövdüğünde nasıl soruşturma açılıyorsa bana da açılsın. Benim senden ne farkım var? Hırsızlık mı yaptın? Ya sen bir ekmek çaldığında, bir küçük çocuk ekmek çaldığında yakasından yapışıp götürüp hapse atıyorsun. Milletvekili trilyonları götürdüğünde bir şey yapamıyorsun.